Rüyada Türk bayrağı görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir, ne demektir?
Rüya tabirleri, Rüya yorumu,
Rüyada Türk bayrağı görmek, işinde olabildiğince başarılı olmaya, en yukarılara çıkmaya, ticarette ün salmaya ve kariyerinin zirvesine oturmaya rivayet edilir.
rüyalarınız, görmüş olduğunuz rüyalar,
Kişinin sarsılmaz bir makama oturacağına, işiyle nam salacağına ve bu sayede adının da herkes tarafından bilinir olacağına alamet eder.
rüyada gördüklerinizin hepsinin rüyalarınızda siz
Rüya sahibinin kendini çok yönlü şekilde eğiteceğine ve maharetleri sayesinde herkesin dikkatini çekmeyi başararak ön planda olacağına delalet eder.
rüya tabiri, rüya yorumları,
Rüyada Türk bayrağı görmek, rüya yorumuna beğeni yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
rüyalarınız,
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
görmüş olduğunuz rüyalar, lerinizin hepsinin cevabı burada.
Hoşça kalın.